Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'ta mükemmel bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi gençler şu anda yirmi dokuz bin yedi yüz elli kupalı ana hesabımdayım ve bu hesapta gerçekten bugün çok manyak bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi abi oyunda böyle büyük oyun diye bir tane mod var gençler. Burada girdiğiniz zaman böyle boss oluyorsunuz, adamların içinden falan geçmeye çalışıyorsunuz. Ben de dedim ki kardeşim burada efsanevi Meg varken bundan daha iyi, bundan daha mükemmel, bundan daha efsane bir boss olur mu dedim. Tabii ki de olmaz dedim arkadaşlar. O yüzden de gençler bugün büyük oyuna gireceğiz ve orada Meg'le birlikte boss olmaya çalışacağız. Dediğim gibi gençler boss olduğumuz zaman Meg ne kadar güçlü oluyor. Bugün bu videoda bunu test edeceğiz abi. Meg'le birlikte büyük oyunda yargı dağıtabilecek miyiz onu göstereceğim. Ama arkadaşlar ona geçmeden önce size şunu göstermek istiyorum. Birçoğunuz bana kulübümü soruyordu abi. Bakın gençler benim kulübüm şu anda bu şekilde. Normalde kupası yirmi sekiz bin gençler. Ben bunun kupasını hatta şu an itibariyle kaç bin yapıyorum? yirmi beş bin kupaya düşürdüm abi. Siz de kulübe istek atıp gelebilirsiniz aga. Lafı fazla uzatmadan direkt büyük oyuna giriyorum abi. Boss olana kadar Brawl Stars'ta devam ki yapacağız. Yapıştıran yapacağız. Allah'ım inşallah ilkten boss olurum dedim. Vallahi billahi bizi boss yapmadı Sapırsel. Sapırsel neden beni Burak, Burak yapmıyorsun diyecektim lan. Lan bırak bu işleri bırak. Gel benim yanıma bırak. <laughs> Bakalım arkadaşlar boss'a ne kadar zarar vereceğiz onu da merak ediyorum abi. Oğlum boss nereye gittin lan, görünmez mi oldun? Allah, Amber var lan orada. Amber kardeşim gel bakayım sen buraya. Oğlum bu Amber içimden geçen yapıyor lan. Lan Amber teyze. Tamam, Amber teyze ile şeyi açtık. Robot olma şeyini açtık. Ultisini açtım. Şimdi robot olup dalacağım onu arkadaşlar. Arkadaşlar bak elim ayağım titriyor, sinir oldum. Oğlum ben sinir oldum lan. Bu arada gençler en son videoda hesabımı aksamıştım ya. Hacı ondan sonra gittim kendime böyle mi git yıldız gücünü falan filan da aldım, daha efsane oldu. Kardeşim dalsan oğlum, ne biçim dalıyorsunuz ya? Ogo sanki var ya sadece ben dalıyorum ha. Lan dalın lan. Allah, robot ol robot ol robot ol. Roboman çiniyim lan ben, gel lan buraya. <laughs> Adam pert pert pert. Hüseyin Mert montaja dert, herkese pert. Yaptı sizi dert. Oldu mu size bu son dert? Evet on numara uydurma yaptım arkadaşlar. Bu arada kulübün açıklamasında öyle bir şeyler yazmıştım lan. Hüseyin yok neydi? Abiler sert, Hüseyin Mert galiba. Ya da Hüseyin Mert herkese dert. Hadi bakayım kardeş. Bu arada arkadaşlar bugün de saat altıdan ona evde canlı yayında olacağım. Bak onu da söylemeyi unutmayayım abi. Hani uzun zamandır böyle yayınlara girmiyordum. Sizi hepinizi bak hepinizi diyorum. Şu an bu videoyu izleyen herkes, Nono Live'ı olup olmayan herkes gitsin abi Nono Live'ı indirsin, altıda yayına gelsin. Vallahi arkadaşlar siz de orada efsane şekilde dostluk maçları oynuyoruz. İşte çekilişler yapıyoruz. Dükkanda mega teklifleri geliyor. Bazen kanket olur ama brawl pass alıyorum şansa bala. Yani tamamen şans arkadaşlar. Siz de bugün yayına gelin. Saat altıda canlı yayın acı. Bak ben duyurumu yaptım.
Kardeşim sen buraya gel ya. Oğlum adam içimizden geçti ya. Vallahi bizim adamlar hiç oynamadı. Allah cezanızı vermesin sizin ya. Gitti yendi yalan adam. Ama arkadaşlar durmak yok. Ben Meg'le boss olana kadar olana kadar devam ediyorum abi. Hadi bir el daha girelim. Bu sefer oldum mu Supercell? Bu sefer Allah cezanı gene olmadım ya. Abi ben efsane Meg'le birlikte boss olduğumu göstermek istiyorum kanketolarıma ya. Vallahi arkadaşlar size Meg çıktığı zaman hani bu mod geldiğinde eğer güzel işe yarıyorsa kullanın diye göstermek istedim size. Ama Supercell yine terbiyesizlik peşinde aga. Terbiyesizliğe devam ki. Neyse gençler şöyle basalım. Hacı bu emzi yenemezsek var ya biz oyunu silelim ya. Oğlum emzik reis ağzına emzik veririm. Gel lan buraya. Allah adam çok fena kaçıyor beyler. Beyler bayanlar merdivenden seksen tur atıp kayanlar. Hadi bakayım. Lan Mert senin ismin de Mert. Saldırsana lan. Oğlum adamın ismi Mert beyler bak. <laughs> Oğlum grif ismi de Mert yapmış lan. Aga be. Oo yargıda atıyor yargıda atıyor. Oh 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 Ems. Emzik reis ne güzel yargıda atıyorsun ya. Ama kanka sen dua et ben daha boss olmadım. Boss olduğum zaman ağzına vuracağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Supercell bizi boss yapana kadar devam edeceğiz. Ki yapacaktı. Siz bu videoyu izliyorsanız muhtemelen ben boss <laughs> olmuşumdur abi. Bu arada arkadaşlar videoyu gene beğeni istemeyi unuttum. Bu videoyu da şöyle atabildiğiniz kadar beğeni atmayı unutmayın. Yani beğenecekleri böyle yapıştırın abi. Yağmur gibi yapıştırın oğlum ya. Vallahi billahi yemin ediyorum beğeni yağmuru yapın bu videoya. Bak şu beğen butonu var ya ona böyle yumruk atın oğlum. Yumruk atmayın siz benim gibi. Şimdi telefonunuz telefonunuz kırılır. Ondan sonra Hüseyin abi telefonum kırıldı. Bana iPhone on üç al dersiniz. Ondan sonra ben de derim ki kardeşim benim elimde daha iPhone on üç yok lan. Ondan sonra arkadaşlar yaparız bir şey. <laughs> Oğlum düşünsene. Çocuk geliyor beğeni butonuna yumruğu bir koyuyor abi. Ondan sonra şey oluyormuş. Abi telefonum kırıldı bana iPhone on üç al diyormuş. Abi alınsana hepsi yedi saniye. Oğlum ne yapıyorsunuz, mal mısınız? Heh. Allah Allah. Adamla dalga geçtiler herhalde ha. Adamları alamıyorlardı. Allah'ım bir el daha giriyorum. Lütfen artık boss olayım. Bak şu Meg'le birlikte boss olmak istiyorum ya. Allah cezanı vermesin ya. Arkadaşlar ben buraya hızlıca geçeceğim. Çünkü çok fazla bekletiyor bizi manyak Supercell. Siz burayı hızlıca izleyeceksiniz abi. Oğlum pert ettik lan adamı. Pert ettik. Yemin ediyorum pert oldu lan. <laughs> Arkadaşlar adam baz almış. Baz mıydı lan bu karakterin ismi? Vallahi bazı aldı. Bazı aldığı gibi adama bazdık lan. Yemin ediyorum bazdık. Adam hiçbir şey yapamadı abi. Oy, demek ki bazda girince böyle güzel boss olunmuyormuş aga. Şu an onu fark ettim gençler. Bu arada yüz tane güç puanı geldi. Ver babanı buradan bir tane büyük kutu et. Bir şey çıkmadı. Hemen hızlı bir şekilde gene giriyorum. Allah'ım lütfen boss olayım. Ve sonunda boss oldum. Yemin ediyorum arkadaşlar bakın size yemin ederim bir saat boyunca şey yaptım lan.
Oğlum bir saat boyunca bekledim, boss yapmadı Supercell beni ya. Sonunda olduk arkadaşlar. <laughs> Bakalım abi. Efsane Meg'le birlikte nasıl bir boss olacağız? Hacı hacı boss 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Hacı bir dakika oğlum bir dakika oğlum sakin olun lan. Bir robotumu açayım. Allah! Gelin lan buraya. Oğlum bir dakika, robotu pert etti bunlar. Lan Allah cezanı vermesin Meg. Meg sen nasıl bosssun oğlum? Senden hayvanı bir boss olması lazım. Arkadaşlar hayvan gibi döşeniyorlar lan bana. <laughs> Oğlum Meg'le galiba kaybedeceğiz lan. Hacı yapma be. Oğlum Meg'le birlikte kazanmamız lazım normalde lan. Allah cezanızı, gavur gibi dalıyorlar bana ya. Oğlum dur dur dur. Yalnız bir şey <laughs> diyeyim abi. Devasa bir şey oldu. Hayvan gibi Meg oldu lan. Lan yemin ediyorum arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bak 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 hocam, bak hocam, bak hocam. Hocam öküz gibi oldu hocam, öküz gibi. Oğlum bir sakin olun lan lan bir sakin olun. Lan bir dakika dayanın bari, bir dakika lan. Abi öküz gibi bana dalıyorlar. Lan bir saniye robot olmama izin vermedi ki kekolar. Allahu Ekber, boz. Boz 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 boz. Oğlum saniyede beni. Allah belanızı vermesin. Lan gençler gördünüz mü? Oğlum beni bir saniyede yendiler lan. Vallahi billahi abi yemin ederim Meg'le birlikte boss falan olmayın aga. Meg'den önce Ash gelmişti biliyorsunuz. Bir elde Ash'le birlikte oynayacağım abi. Bakalım hangisi daha efsane boss oluyor. Yalnız oğlum yemin ediyorum şeyle Meg'le var ya harbi boss olunmuyormuş lan. Şimdi de Ash'le birlikte girdim arkadaşlar. Bakalım Ash daha mı iyi dayanacağız Ash'le beraber. Az önce Meg'le bir dakika boyunca dayanmıştık abi. Bakalım Ash'le birlikte ne yapacağız. Allah'ım inşallah bu sefer kazanırım ya. Ya oğlum yeni karakterlerle vallahi boss olmayın mı desem, olun mu desem. Ne desem bilemedim. Vallahi Allah Mertali ne yapıyorsun lan? Lan Mertali oğlum Türksün dur ya. Türk Türkiye bunu yapmaz reis. Allah cezanızı pompake pompake yapıştıran ki. Oğlum bir şey diyeceğim. Lan yemin ediyorum eş daha iyi. <laughs> Beyler vallahi iş daha iyi lan. Mertali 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 Mertali'yi yapıştıran Mertali. Lan yemin ediyorum eşli daha iyi şey yaptık ha. Soğunması kilodur galiba kazanacağız. Yemin ediyorum kazanacağım. Dur primo atlama. Lan oğlum kafama ne atlıyorsun? Kafacı mısın sen ya? Sanki kafama headshot atıyor psikopat adam. <laughs> Oğlum hayır. Hayır Şeli'nin üstüne niye atıyorsun beni? Terbiyesiz. Terbiyesiz manyak. Geldi Şeli'nin üstüne pompa keledi. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Çöp kovamla torbamla vuracağım lan size. Allah ölüyorum ölüyorum. Dur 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 sakin. Oğlum sakin ol lan, sakin ol lan. Lan ne oldu, ben niye pompa yapamıyorum? <laughs> Oğlum Primo. <laughs> Abi Primo ile güreş yaptık. Yemin ediyorum resmen güreş yaptık. Şali, Şali yenge. Şalı yengenin de kafasına vuranz yaptım gençler. Oğlum ben bunların dibine girmeyeyim ya. Vallahi gevur gibi dalıyorlar bana ya. Oğlum sakin olun, ben size ne yaptım ya? Allah Allah, süpürdüm geçtim <laughs> Allah. Oğlum ben Primo'dan korkuyorum. Vallahi yemin ediyorum şu Primo'dan çok korkuyorum ya. Lan abi otuz saniye. Hayır hayır dur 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 dur. Pompake yapma şelike pompake duranke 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 vuranke. Oğlum ne oluyor? Bir şey ki oluyor ama anlamadım arkadaşlar. Hadi hacı. La Primo git Allah cezanı ya. Abi bir salmadı ya la.
Oğlum Shelly bana bir pompaki yaptı. Nane yedim ya. Vallahi arkadaşlar yemin ederim eşle birlikte de boss olmayın. Gidip efsane Meg'le birlikte de boss olmayın. Onlardan bir boss olmaz. Yine efsane videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekran önceki videoyu koydum. İzlerseniz sevinirim. Saat altıdan on Live'de canlı yayındayım. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.